Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Dünya bor madeninin peşine düştü. Dünya bor rezervlerinin %73'ünün Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Uzmanlara göre bu oran aslında %88 civarında. 2021'de ihracatta da kendi rekorunu kıran bor, yüksek teknolojideki kullanımıyla da Türkiye'yi küresel lige taşımaya aday. Yeraltı kaynakları açısından oldukça zengin bir ülke olan Türkiye'de özellikle son yıllarda ön plana çıkan element bor, dünya bor rezervlerinin %73'ünün Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Uzmanlara göre bu oran aslında %88 civarında. Yer altındaki bu paha biçilemez doğal zenginlik, ekonomiye de giderek daha büyük katkı sağlıyor. Öyle ki geçtiğimiz yıl pandemi koşullarına rağmen bor üretiminde ve satışında rekor kırıldı. 2 milyon 600 bin ton bor ürünü satıldı. Çoğunluğu uzak doğu ülkelerine yapılan bor ihracatıyla birlikte Türkiye'nin maden ihracatı da 6 milyar dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Kullanım alanları oldukça çeşitli olan bor, yüksek teknolojide de önemli bir rol oynuyor. Peki, bor madeni neden önemli? Türkiye bor madenciliğinde nasıl bir atılım yapıyor? Türk-Alman Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şafak Gökhan Özkan, kalite açısından bakıldığında Türkiye'deki madenlerin içerisindeki bor yüzdelerinin diğer ülkelere göre daha fazla olduğuna dikkat çekiyor. Bor elementi tabiatta 150-200 tane mineralin içerisinde bulunuyor. Bu mineraller ticari değiller. Ticari olanları içerisinde kalsiyum iyonu bulunanlara kolemanit diyoruz, içinde sodyum olanlarına boraks diyoruz. İkisinin de bir arada olanı üleksit denilen bir maden, bu üçü de ülkemizde mevcut. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.